Plağın birinci yüzünde bizim mutluluk öykümüzü dinlediniz dostlar. Bu yüzde ise bakın size ne iyilik yaptım. Üstüne konuşarak kendi öykünüzü, kendi mutluluk öykünüzü anlatabileceğiniz özel bir parça hazırladım sizler için. Şimdi koyun plağı pikaba, bir de kaset hazırlayın. Oh, playbackler hazır. Geçin eşinizle mikrofon başına. Televizyonda nasıl yapıyorlar zannediyorsunuz? Haydi çeneye kuvvet. Bu iyiliğimi de unutmayın ha. Gördünüz mü? Hı? Gördünüz mü nasıl mutlu olduğunuzu? Bir de konuşuyordunuz.